Çok iyi abi.
Gökçeada, Türkiye'nin en büyük adası. Rüzgarın ve denizin birlikte yoğurduğu bir dünya. Feribottan iner inmez, merkezde balıkçı tekneleri, dar sokaklar ve taş duvarların arasından yükselen ada kokusu karşılar sizi. Burası yalnızca bir tatil rotası değil, Ege'nin kadim hafızasıdır. Antik çağda adı İmbros'tu. Homeros, kuzey rüzgarlarının ülkesi diye anmıştı burayı. Yüzyıllar boyunca denizcilerin uğrağı, farklı kültürlerin buluştuğu bir liman oldu. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan bu uzun yolculukta ada, göçlerin ve değişimin izlerini taşırken taş evler, kiliseler, çeşmeler ve zeytinlikler bu hikayeyi sessizce anlatmaya devam etti.
Kabatepe, Gökçeada feribotu nihayet yanaştı. Biz 1 saatte, 1 saat 10 dakikada gideriz diyorduk ama nerede? 1,5 saatte anca geldik. Demek ki böyleymiş. Şimdi yavaş yavaş otelimize geçeceğiz. Eşyalarımızı yerleştireceğiz. Ondan sonra da adayı turlamaya başlayacağız.
Evet dostlar, şu anda kalacağımız yere geldik. Gökçeada'da eşyalarımızı bıraktık. Ah, şuradan çok güzel bir ara var. Nereye çıkıyor bu? Bilmiyorum ama çok sevimli. Orayı merak ettim. Şurada da garip bir ters bir küfe. <laughs> Konaklayacağımız otel Gökçeada'nın merkezinde Paparuna Otel. Otelin sahibi Zeynel Bey 2018 yılında bu şirin Rum evini satın alıyor ve 5 odalı butik bir otele çeviriyor. Tarih kokan çok güzel bir sokağın içerisinde olan Paparuna Otel'in önünde kocaman bir dut ağacı var. Ve kim bilir kaç nesil, kaç jenerasyon görmüş, ne hikayelere şahitlik etmiş. Gökçeada 2. bölüm videomuzda oteli ve Zeynel Bey'in hikayesini daha detaylı olarak anlatacağım.
Otelden çıktık. Şimdi biraz denize gireceğiz. Zeynel Bey tavsiyeleri vardı bize. Şimdi Kefalos'a doğru gidiyoruz. Orada kafamıza göre bir yer bulup oturacağız bakalım. Oradan da paylaşımlara devam. Görüşürüz.
Aynı zamanda şirin bir yer. Şöyle şezlongları var. Gayet güzel. Bu arkadaşımızı da bulabilirsiniz. Size ismin ne?
Çağatay abi.
Çağatay size yardımcı olacak. Teşekkür ederim Çağatay.
Afiyet olsun.
Çağatay'cığım nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Valla Gökçeada'ya ilk defa geldim.
Hoş geldiniz öncelikle.
Bugün geç geldik. Vaktimiz de dardı. Bugünü değerlendirmek istedik. Buraya geldik tavsiye üzerine.
Hoş geldiniz.
İlk senle karşılaştım ama <laughs> öyle güzel karşıladın ki bizi yani. Harikasın.
Teşekkür ederim.
Abinle de konuştuk bu arada. Çok güzel bir aile işletmesiymiş burası zaten.
Evet, ondan dolayı tercih ediyorlar efendim zaten.
Burada neler var? Kısaca anlatır mısın? Yani ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Bizim burada aklınıza gelebilecek bütün çeşitlerimiz mevcut. Izgara çeşitleri, tavuk çeşitleri, balık çeşitlerimiz, soğuk meze çeşitlerimiz.
Ya restoran olarak her türlü şey var zaten.
Evet, alkolsüz kokteyllerimiz, alkollü içeceklerimiz, alkolsüz içeceklerimiz, bütün hepsi mevcut.
Ya herkese hitap edecek bir şey var sonuçta.
Evet. Şezlonglarımız ve kamp alanımız da var efendim.
Kampı gördüm zaten. Burada günlük kamping ne kadar mesela? Çünkü kampingçiler çok izliyor. Gökçeada'ya gelip kamp yapmak isteyenler. Burası da Kefalos.
Evet.
Bakir bir yer, güzel bir yer. Doğal güzellikleri harika. Özellikle denize de girdim. Deniz çok güzel. Kumluk bir yer.
Ege'nin en güzel denizlerindendir efendim burası.
Doğru.
Gökçeada'da da en çok tercih edilen plajlardan birisidir. Aydıncık plajı. Denizi hep kumluktur. Bir sahili sol taraflarda birazcık taşlıklar var. Geri kalanı kumluktur full.
Çok güzel yani kumluk, hiç taş falan da yok.
Evet.
Harika. Burada windsurf falan da imkanı var galiba. Ayrı bir tesis ama rüzgarı bol buranın anladığım kadarıyla.
Evet.
Güzel surf yapılıyor burada. Daha önce ben de surf yapmıştım. Oradan böyle bir heyecan yaptım ama bir dahaki sefere ben de deneyeceğim.
İnşallah.
Kampla alakalı da hani günlük, aylık, yıllık nasıl?
Efendim şöyle, bizim kendi karavanlarımızda kaldığınız sürece iki kişi kaldığınızda iki kişilik serpme kahvaltı veriyoruz yanında. İki şezlong bir şemsiye takım halinde yanında veriyoruz. Sahilden yararlanabiliyorsunuz. İki kişilik 5500 lira oluyor. 4 kişilik de gene serpme kahvaltı, şezlong yanında oluyor. 6600'e denk geliyor.
Peki kendi karavanıyla gelebilenlere de bir hizmet verebiliyor musunuz?
Tabii.
Yani kendi karavanı, çekme karavanı, moto karavanı.
Aha, evet.
Bunda nasıl bir durum var?
Onda da efendim günlük 2000 liraya geliyor.
Tamam.
İki şezlong bir şemsiye gene yanında oluyor.
Hı hı.
Su, elektrik bütün hepsi de içine dahil.
Burası keyifli bir yer. Tüm izleyicilerimize burayı tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Şimdi Çağdaş Beach'ten çıktık. Hemen yanımızda Tuz Gölü var. Şimdi onun etrafını gezeceğiz. Hatta orayı da gösterirsen, oradaki bak yürüyen insanlar var. İleriye doğru gidiyorlar ama biz bir etrafından dolaşacağız. Etrafından bakacağız neler var. Sahile doğru çıkıyor diye tahmin ediyorum.
Tuz Gölü'nü daha yakından görebilmek için diğer taraftan dolaşmak istedik. Fakat yol kapalıydı ve ulaşamadık. Güneşin batmaya başlamasıyla biraz yorulduğumuzu da hissettik. Bu sebeple otelimize dönüp biraz dinlenmeye, sonrasında da Gökçeada merkezde biraz yürüyüş yaparak güzel bir yemek yemeye karar veriyoruz.
I wanna walk in summer, I wanna walk in summer. It can be lightning, lightning, can be lightning, light.
Gökçeada'nın merkezi denize bakmayan ama bütün yolların buluştuğu bir yer. Belediye, bankalar, eczane, marketler, yakıt istasyonu, günlük hayatın kalbinin attığı yer burası. Eski Rum evlerinin arasından geçip bir süre sonra restoranların, kafelerin, barların ve hediyelik eşya satan dükkanların arasında buluyorsunuz kendinizi. En hareketli sokak burası. Biz de dükkanların sokağa bıraktığı rengarenk ışık cümbüşüyle yavaş yavaş yürüyoruz. Akşamın keyfini çıkartıyoruz. Ayrıca ne yemek yiyebiliriz diye mekanlara da bakmıyor değiliz. Aslında aklımızda bir yer belirdi bile. Sokaktaki yürüyüşümüzü bitirir bitirmez çok keyifli bir mekana oturacağız.
Merkezde çok güzel bir
Restorana geldik.
Kokina'dayız. Oteldeki Zeynel abimiz burayı tavsiye etti bize. Önder abi de buranın sahibi geldi, bizi karşıladı. Biraz sohbet ettik. Birazdan da onu buraya davet edeceğiz. Buranın hikayesini anlatacak bize. Güzel mezelerden tadacağız. Biz şimdi bir şeyler seçiyoruz. Çekime devam edeceğiz. Evet dostlar, başlangıçlarımız bizim geldi. Şöyle çok şık bir sunum. Ufaktan başlıyoruz. O zaman afiyet olsun Serpil'cim. Serpil'cim nasıl mezeler? Beğendin mi?
Gayet güzel, lezzetli.
<laughs>
Gerçekten çok beğendim.
Arkadaşlar biz başladık. Ana yemekler öncesi. Birazdan Gökçeada'nın meşhur yemeği oğlak gelecek. Bakalım, ben de ilk defa tadacağım. Serpil istemedi ama ucundan o da deneyecek.
Ama ben balıktan yana hakkımı kullanacağım.
O her zaman, o her zaman balıkçı.
Sardalyayı sağlamcı.
O her zaman sağlamcıdır zaten balıkçı. Ben de beğenmezsem şayet onun balıklardan dalabilirim. Ama yok ya, benim öyle huyum yok. Ben yerim yani.
Ama güzel söylediler tandır için. Yani denemek lazım en azından. Belki de çok iyidir.
Göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Mezelerle başladık. Harikaydı. Birazdan ana yemeklerimiz gelecek. Ama onun öncesinde bu güzel mekanın sahibi Önder abi yanımızda. Abi bizi ağırladın. Çok teşekkür ederiz. Her şey harika.
Rica ederim. Rica ederim. Afiyet olsun.
Ama çok teşekkür ederim abi.
Şeref verdiniz.
Zeynel abinin aracılığıyla sağ ol. Ama yine geleceğiz. Yani biz burayı çok sevdik.
Kıymetli dostum.
İlk günümüz olmasına rağmen.
İlk gün evet.
Ama artık böyle yaz tatillerimizin böyle bir haftasını vazgeç.
Harika. Teşekkür ederim. Vazgeçilmez, vazgeçilmez. Hep öyle oluyor ama.
Ya ben çok seviyorum. Kuzey Ege'yi çok seviyorum abi. Denizi çok seviyorum.
Şimdi ama adanın bir özelliği. Ben 2007'de ilk buraya geldim. Önce anlatıyorlardı işte şöyledir, böyledir falan. Varsa yoksa nur içinde yatsın Madam'ın kahvesi, Madam Eleni'ydi.
Aa, <laughs> tabii.
Sonra 2007'de hasbelkader bir gün geldik. Zaten kafamda İstanbul'u terk etme fikri var. Bir gün geldik.
Hepimizin var. Sen iyi yaptın.
İkinci ve üçüncü gelişte keşif yaptık. Dördüncü gelişte el sıkıştım. Beşinci geldiğimde aynı sene içerisinde bir mülk edindim. 2007'de. 2008'den beri de sürekli 2012'ye kadar sürekli yazları gelip gidiyordum ama yani yaz değil. 12 ayda ortalama 9-10 kere geliyordum adaya.
Harika.
2012'de de temelli şeyleri attım, ne derler, ipleri attım, buraya yerleştim. 7 sene evvel de bazı arkadaşlara kızdım, restoran açtım. Şimdi 14 yıllık adanın eski esnaflarından biri oldum denebilir.
Burada esnafsın.
Buradayım yani, burada yaşıyorum ben.
Harikasın abi. Peki Önder abi, Kokina. Neden Kokina?
Şimdi getirebilirsin Hürmet Hanım.
Yo yo, gel gelsin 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 gelsin.
Hürmet Hanım getirebilirsin.
Meşhur oğlak.
Oğlak.
Evet.
Şimdi bunu yemenin özelliği, bunu yemek çatal bıçak kullanılacağı gibi kemikli et olduğu için elle böyle 10 parmak dalacaksınız.
Burada arkadaşlar. Heh, tam üstüne geldi işte. Elle.
Şamandıra yapacaksınız. Keyfi böyle çıkacak.
Ben şimdi böyle bir tadacağım. Çok iyi abi. Vallahi çok iyi.
<laughs> İlerleyen dakikalarda daha da iyi olacak.
Yani vallahi çok iyi. Yani ben tamam. <coughs> Ben severim böyle ama lokum gibi ya, kaymak gibi böyle ağzımda eriyip.
Yemeyenlere nispet olsun diye.
Şurayı gösterir misin? Şurayı şöyle. Ha. Bak. Ya ete bak, lime lime. <laughs> Oo, elim yandı ama olsun.
Çok güzel. Abi elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Baharatları da öyle bir güzel bir harmanlamışsınız ki hafif böyle bir acı var.
Ustamın acı karabiber var biraz.
Bilmem ne.
Başka bir şey yok.
Ama ben bunu tek başıma gömerim.
Etin o doğal hali.
Hani kaba bir tabir oldu ama gerçekten öyle.
Tabiri öyle.
Birazdan devam edeceğim abi de.
Devam edelim.
Sen neden Kokina?
Soğutmadan. Şimdi Kokina niye? Burada 2012'de hediyelik eşya dükkanı açmaya karar verdiğimizde, daha doğrusu bir dükkanı geldik, kiraladık. Boş olarak teslim aldık, oturduk. Ne yapacağız biz burada? Ne iş yapacağız? Hani İstanbul'da profesyonel hayatı da bırakmışız. Sonra dedim ki hediyelik eşya dükkanı açalım. O zaman adada da yok yani. Böyle bir dükkan yok. Biraz da yadırgadı buranın halkı.
2012 miydi abi o zaman?
2012. Sonra benim ilk eşim sevgili Ayşegül, onunla konuşunca ya dedi işte ben bir isim bulayım. O arada şeyde adaya özgü 3 tane isim. Onun içinden Kokina'yı seçtik. Ablamla konuştuk. Madem Kokina dedi, dış şeyi de dedi, rengi de dedi, kırmızı yeşil olsun. O da yadırgandı adada. Sene başında. Hatta o dönemki belediye başkanı kulağı çınlasın. Ya nereden buldun bu rengi falan filan böyle laf bir şeyler söyledi ama sezon sonunda bu sokağa girmeyen insanlar, turistler özellikle o dönemde Bulgar Roman çok yoğundu. Adada en çok konuşulan dükkan oldu. Hala da adada en konuşulan dükkan çünkü bir marka değeri var. Ada içerisinde tabii. Kokina bildiğiniz gibi yılbaşında İstanbul'da çiçekçilerde satılan kırmızı top top bir bitkidir.
Evet.
O bitkinin adıdır.
Hatta ona baktık Serpil'le. <laughs> Serpil dedi bana ya ben bir Kokina'yı bilmiyorum.
Bu da bölgenin sardalyası.
Serpil bunu da Onu söyledim az önce abi.
Bölge.
Bu Marmara'dan falan gelmiyor. Direkt buranın Ege, Kuzey Ege.
Bu bölge coğrafya Kuzey Ege.
Yani burası.
Kuzey Ege.
O da Serpil tadına bakacak şimdi. <laughs>
Bu bölgede yani o çiçeğin adı, ikinci şeyi Rumca kokino, kırmızı demek. Kefalos'a gideceksiniz, Aydıncık plaja. O plajın Aydıncık'a sapmadan 1-2 kilometre daha gittiğiniz zaman o bölgenin adı Kokina mevkiidir.
Bugün Kefalos'a gittik, sözünü böldüm abi ama dediğin
Kırmızı topraktır. Gittiniz. Biraz daha giderseniz, biraz daha gidiyorsunuz, işte 1,5-2 kilometre gibi.
hı.
O bölge Kokina mevkiidir.
Hmm.
Kırmızı topraklar diye bilinir. Burası işte Panaya'dır, Agridya'dır, Şinodi'dir, Gliki'dir köylerin adı. Kokina da o bölgenin adıdır. Şimdi burası isimler değiştirildiği tarihte İmroz, esas İmroz'dur.
Evet.
Halen de bizim için de İmroz'dur.
Bilmiyorum.
Burada tavernalar var. Ben onlara karşıyım. Çünkü burası taverna adası değil. Burası Yunan adası değil.
Değil.
Burası 1870'ten beri Osmanlı'nın tebaa olmuş, savaşarak alınmamış, tebaa olmuş bir adadır.
Bravo abi.
Türk adasıdır.
Lozan öncesi bir 10 sene, Çanakkale Savaşları öncesi, Birinci Dünya Savaşı öncesi Yunanistan'ın işgaline uğramış. Ama burası yaşayanlarıyla beraber Türk adasıdır. Dolayısıyla burada Yunan müziği, Yunan mezesi tamam var. İşte trikopterimiz var, şimdi tamam olabilir, ona bir şey demem.
Onu orada ye.
Ama burası Türk adasıdır. Onun için mutluyuz, işte size de sunduk.
Ama Önder abi o kadar güzel anlattı ki böyle içimin yağları eridi şu anda.
Oh be, epeydir konuşmuyordum, röportaj da vermiyordum.
Yani o kadar ya o kadar güzel cümleler kurdu ki.
<laughs>
Yani şeyi diyor, yani Yunanistan bir mezesini yiyeceksen orada git ye. Yani burası hani Gökçeada, evet ya ben burada bunu yemek istiyorum, oğlak yiyeceğim yani.
Ama soğutma, bir taraftan da ye.
Önemli değil, ben onu yerim. Isıtırız getiririz, <laughs> sorun değil abi.
<laughs>
Peki abi son bir şey soracağım. Buranın yani bu taşlar, mimari, ya burada bir restorasyon var mı yoksa burası böyle sen buraya aldığından beri var.
Yok, var, var. Hayır. Şimdi ben kiracıyım.
Hı hı.
Şimdi karşısı da şu karşıdaki ev, yanındaki dükkan, o ada yine Rum yapısı, mimarı.
Ama hepsi eski yani.
Bu mimarisi. Şimdi orası orijinaldir. Şu bina korunacak yapıdır. Bu bina.
Ha ha ha.
Marco Amerika'da yaşıyor. Dedesinin evidir. Parayla almıştır Zapson'a. Şimdi burası tarih içerisinde bir takım badireler atlatmış bir adam. Burası da korunacak yapıydı. Ancak 2014'te 1 Mayıs'ı 2 Mayıs'a bağlayan gece bu bölge, şu taraf ve ana cadde sel altında kaldık. Ağır bir sel yedik. 60'a yakın araç, Bulgar Roman araca bu 1 Mayıs tatil pert oldu.
Kullanamaz.
Çok ciddi bir şey. Bu evde orijinal haliyle yer zeminden bir 2-3 basamak aşağıdaydı. Bayağı bir su aldı. 20 gün sonra da çok şiddetli bir deprem yaşadık burada. Burası Kuzey Anadolu Fay Hattı'nın bitiş noktasıdır ya da başlangıç noktasıdır. Deprem yedik. Dolayısıyla bu bina hasarlandı. İşte burasını zar zor Anıtlar Kurulu, Tarih Kurulu, belediye falan yıktırdı ve 2 sene içerisinde yani şuraya kadar korunacak yapıdır. 60 santim duvar, taş duvar, üstü ahşaptır. Korunacak yapı statüsündedir. Birebir orijinalidir. Çerçevelerinden yapı tarzına, üstü ahşap, altı şey. Ben de burada korumaya çalışıyorum, çivi dahi çakmadan. Benden evvel bir kiracı vardı. Onun çaktığı bazı çivileri kullanarak aydınlatma. Tarihi korumak lazım. Bu dokuyu korumak lazım. Çünkü yani inşaat şeyini biliyorsunuz.
Ya bu bir gelecek nesillere kalacak şeyler. Nasıl burada yaşamış eski zamanlarda işte Rum vatandaşlar bunları bırakmışlar. Ama bizler de bunları hani sahip çıkıp devam ettiriyor.
Sahip ettirmek zorundayız.
Bence de.
Tarihi korumak zorundayız. Dokuyu korumak. Yani bugün Yunan adaları çok güzel falan. Ya Yunan adaları korudukları için güzel.
Ama koruyorlar abi. Evet.
Gidin eski Budapeşte'ye. Aynı. Niye Paris böyle güzel? Niye Londra'da, İngiltere'de evler anıt şeyindedir? Kataloglara geçmiş evler vardır. Niye? Yani onlar akılsız da biz mi çok akıllıyız? Yıkıp bunu yerine 3 kat yapacağız. Ama maalesef çağın getirdiği, hani kapitalizm demiyorum. Bu biraz yaşam tarzının, çadırdan çadırdan binaya geçmenin getirdiği şey maalesef koruyoruz.
Bakış açısı.
Peki burası aslında eski çarşıdır. Yani ulaşımın bu sağlandığı, karşıdaki evin cumbasını tank kırmış, parçalamış. Tankın paleti.
Nasıl bir hikaye ya?
Tabii buradan geçerken, çünkü tanklar buradan geçiyormuş. O yol yokken. Öndeki yol. Şimdi burası eski çarşı. Ama bugün burada 3-4 tane bar açıldı, işte restoran açıldı. Herkes burayı Barlar Sokağı olarak görüyor. Dereköy'e gidin. Terk edilen halen Türkiye'nin kayıtlardaki en büyük köyüdür. Ama Dereköy'ün çamaşırhanesine gidin görün. İşte orada kilisesi var. İlk erkek mektebi burada var. Ama bir de Dereköy'ün içine girin. Çoğu yıkıktır. Oradaki böyle dükkan hüviyetinde yerler var. Çünkü adanın 10 bin nüfusu, adanın 2500 nüfusu orada yaşıyor.
Rumlardan kalma.
Yani ya 7-8 tane zeytinyağı fabrikası, erkek mektebi, 2 tane kilisesi, ticaretin geçtiği bir yer.
Aslında bir kasabaymış yani.
Gelin orada bakın.
Abi çok güzel bilgiler verdin bize. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İlk önce ama yani o güler yüzün, dost samimiyetin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Biz böyle bir şey beklemiyorduk.
Ayağınıza sağlık.
Her şey yani yemekler şahane.
Yok.
Şimdi zaten dalacağız birazdan oraya. Ama harikasın abi.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Çok mersi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Evet, Önder abiyi <laughs> kaçırmıyoruz. Şimdi Kokina'nın hediyelik eşya dükkanına giriyoruz.
Tepelerdeki damları, manastırları sembolize eder. Bunun adaya özgü diyelim. Yani adada yapılan değil, adayı tanıtan. Bunun bir tane de mesela şurada büyük yeri vardır. Genelde el yapımı ürünler. Dediğim gibi özel atölye profesörümüz var. Devlet sanatçımız var. Özellikle yukarıdaki antik seri Türkiye'nin tek terakota sanatçısı Hasan Salçı'nın eserleridir.
Şöyle gösterelim onları da.
Onlar çok. Antikalarımız var. Adanın koyunları var.
Aa, bunlar çok güzel.
Ada koyunu. Keçilerimiz var orada. Ürünleridir. Oğlu Rauf, Sadi.
Bunlar zaten yani ciddi bir emek gerektiren şeyler.
Tabii bunlar artık klasikleşen eserlerdir. Sanattır ve ustatlıktır, ustalıktır.
Gökçeada'daki ilk günümüzü çok keyifli bir akşamla tamamlıyoruz. Güzel bir yemek, keyifli bir sohbet, Önder abinin verdiği harika bilgilerle yarınki turumuza neredeyse hazırız. Gökçeada videomuzun bir sonraki bölümünde Zeytinliköy, Dereköy, Tepeköy, Uğurlu ve Kaleköy'ün güzellikleriyle sizleri buluşturacağız. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.